Evet arkadaşlar, bugün de bambaşka videoyla karşınızdayız. Bugün Ahmet Han'la sürpriz yumurtaları buradaki deliklere ve buradaki deliklere atmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, ben buradan vuracağım. Buradaki deliğe atmaya çalışacağım. Ahmet Han da buradan vuracak. Buradaki deliğe atmaya çalışacak. Evet arkadaşlar, bu oyun çok basit bir oyun, biliyor musunuz? Siz de evinizde yapabilirsiniz.
Kalktın mı?
Evet, Ahmet Han da söylediği gibi bak attım ben diyor. Aynen bu şekilde. Bakın. Bakın Ahmet Han bu şekilde atıyor. Evet Ahmet Han hepsini attın, aferin sana ya. Sadece iki tane kaçırdı. Ahmet Han, şimdi arkadaşlarımıza bunları bir gösterelim. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi sürpriz yumurtaların içinden çıkan yumurtalar. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Aa evet, bunlarla ilgili biz çok güzel oyun oynadık. Evet, bir de arkadaşlar bunlar suda çok güzel yüzüyor, biliyor musunuz? Biz bunu da denedik. Ahmet Han'ın bir tane su oyuncağı var. Gemileri yüzdürdüğü. Onda da yüzdürüyoruz. Ahmet Han, bir dahaki videomuzda da onu çekelim, olur mu? Evet arkadaşlar, bizim o gemideki yüzen gemilerimizi görsünler. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Böyle oyuncaklarımızı değerlendirelim. Başka oyunlar oynayalım. Ahmet Han, haydi dizelim bakalım babacığım bunları. Aa Ahmet Han, nasıl yaptın babacığım? Evet Ahmet Han gördüğünüz gibi bütün hepsini buraya koymuş. <laughs> Ahmet Han bütün basketi atmışsın. Şimdi sıra bende. Haydi geç bakalım karşıya. Ver bakalım babacığım bana onları. Evet, ver onu da bana. Ver bakalım babacığım, buraya koyalım. Onu da ver. Tamam, bunu da ver. Tamam, şimdi sıra bende. Şimdi başlayacağım arkadaşlar. Bunları karşılık deliğe sokmaya çalışacağım. Evet Ahmet abi başlıyorum. bir, iki, üç. Aa attım, olmadı. Bir tane daha. O da olmadı. Aa bir tane oldu. Ahmet Han, ay olmadı. Evet. Aa Ahmet Han, ben iki tane soktum babacığım. Aa şimdi sıra sende. Haydi bakalım Ahmet Han. Diz bakalım buraya yumurtaları böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ahmet Han yumurtaları oraya diziyor. Hepsini diz babacığım. Şimdi de Ahmet Han basket atacak. At bakalım Ahmet Han. Aa İtir. Aa olmadı. Aa bir tane oldu. At bakalım. Aa bir tane daha oldu. Aa Ahmet Han son bir tane kaldı. Bunu da yap. <laughs> Ahmet Han sen üç tane attın biliyor musun babacığım? Ahmet Han üç iki beni yendi. Ahmet Han şimdi sıra bende. Geç bakalım yerine şimdi. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar bunları buraya diziyoruz. Evet. Ahmet Han. Şimdi ben daha fazla atmam lazım. Bir öncekinde iki tane atmıştım. Sen üç tane attın. Şimdi benim daha fazla atmam lazım. Bakalım. Evet başlıyorum Ahmet Han. bir, iki, üç. Aa olmadı. Aa olmadı. Aa ay. Aa. Aa, aa. Ahmet Han ben bir tane atabildim ya. Ahmet Han tüh. Yine yenemedim seni. Şimdi sıra sende. Hadi diz bakalım babacığım. Evet, onu da diz. Bir tane de orada kaldı babacığım.
Evet.
Onu da al gel.
Evet, onu da al. Bir tane de burada var bak. Evet, onu da dizmen lazım. Haydi bakalım AhmetHan, onu da dizelim yerine. Aa, AhmetHan çok güzel oldu. Arkadaşlar biz bu sürpriz yumurtaları çok seviyoruz ya. Haydi AhmetHan at bakalım. Bir. Aa, at bakalım. Aa, olmadı o. O da olmadı. AhmetHan hepsi dışarı gitti. Aa, AhmetHan iki tane attı. AhmetHan olsun, yine de beni yendin. Çünkü ben bir tane atmıştım, sen iki tane attın.